Hangi restorandan ne yemeliyiz diye elli kere soruyorsunuz. Restoran adı vermeyeyim ama ben böyle küçük küçük sektör gıda hani sevilen şeyleri söyleyeyim. Hatay döneri anlatayım bugün sizlere. Arkadaşlar çok seçici olun. Neden seçici olun diyeceksiniz. Yemek Sepeti, Trendyol, Getir gibi firmalar maalesef ki işletmelerin işletme ruhsatı var mı diye kontrol etmiyor. Gıda hijyen belgesi var mı diye kontrol etmiyor. Vergi levhan var mı diyor. Var diyor. Tamam diyor, sizle çalışabiliriz diyor. Öncelikle her restoranın kapak fotoğrafına aldanmayın. Bu bir. İkincisi, Hatay döner yerken çok dikkatli olun. Çünkü o sos günde yüz elli bin kere kaynıyor. Geceden kalan döner ekleniyor. Üstüne koydukları hani tavuk mudur nedir? Çalışmış bir kurye kardeşiniz olarak söylüyorum. Sıkıntılı. Ustaların hijyen seviyesi en üst seviyede, top seviyede olduğu için <laughs> tamam mı? Yani çok hijyenik şeyler yiyorsunuz. Çalıştım, gördüm yani. Ben yemiyordum, öyle söyleyeyim sizlere. Seçici olun, bilindik markaların dışına çıkmamaya çalışın ve mümkünse restoranlara gidin, fiziki olarak görün. Yoksa ben Hatay döner mi yedim? Yoksa Hatay